Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen.
Evet.
Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Günaydın benim sevgili minik arkadaşlarım. Hepiniz bu sabahta Mini Kent'e hoş geldiniz. Tanrı'nın değerlileri, benim sevgili dostlarım, her biriniz Tanrı için çok değerlisiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir mini kent bölümü yapacağız. Hepiniz oturduğunuz yerden öncelikle şundan emin olmanızı isterim. Uyanır uyanmaz yüzünüzü yıkadınız mı? Yeni bir güne başlamak için kendinizi hazırlamanın yollarından biri yüzünüzü yıkamaktır. Ardından dişlerinizi fırçalamak ve tabii ki iyi bir kahvaltı yapmak. Bütün bunları yaptıktan sonra ya da belki de hepsini yapmadan önce yapmanız gereken en önemli şey her sabah, her şeyden daha önemli olan şey bizler için Tanrı'ya bu harika günü bize verdiği için teşekkür etmek, şükretmek. Çünkü güne şükrederek başladığınız zaman hayatınızda problemlere odaklanmak yerine güzelliklere odaklanmayı seçmiş olursunuz ve bu harika bir fikir. Buradan sevgili arkadaşlarım Neşeli ve Düşünceli'ye de bunları söylemek istiyorum. Düşünceli, sabahları güne şükrederek başlarsan o gün başına gelen şeylerin arasında olumsuz olanlarından çok olumlu olanlarına odaklanmış olursun ve o zaman gün boyu sen de neşeli kadar neşeli olabilirsin. Aranızda sizler de eğer düşünceli gibi çok düşünen, bazı problemler için fazla kafa yoran ve arkadaşlar aynı zamanda kaygılarınıza ve endişelerinize odaklanan insanlar varsa aranızda, lütfen bugün bu konu için sabah Tanrı'ya şükrettikten sonra dua edin. Bugün Tanrı'nın sizi koruduğuna, Tanrı'nın sizi hep sevdiğine ve her zorlandığınız an sizin yanınızda olduğuna dair Tanrı yüreğinize bir duygu koysun ve bir düşünce versin size. İşte o zaman gününüz çok daha güzel geçecek. Şimdi arkadaşlar sırada Ege var. Ege'mizi izliyoruz ve ardından Gezgin bölümünde dünyanın bambaşka bir yerinde dolaşmaya, yepyeni bir yer keşfetmeye hazır olun. O zaman hadi bakalım şimdi Ege'ye gidiyoruz.
İran ordusu 2007 yılında 14 sincabı ajan olduğu gerekçesiyle tutukladı. Ama sincapların ağzından bir kelime bile alamadılar. 1960'larda CIA Rus konsolosluklarında casusluk için Akustik Kedicik ismini verdiği programında cerrahi yöntemlerle kedinin içine mikrofon, pil ve anten yerleştirerek kedileri dinleme cihazına dönüştürdü. Dünyanın en zengin 3 ailesi en fakir 48 ülkenin toplam servetinden daha fazla servete sahiptir. Artık nesli tükenmiş olan yünlü mamut isimli mamut türünün canlıları Mısır piramitleri inşa edilirken varlardı. Bir deniz anasının %95'i sudan oluşmaktadır. Karda gizlenmeye çalışan bir kutup ayısı siyah burnunu pençesiyle kapatır.
Arkadaşlar, yine her zaman olduğu gibi hayali sırt çantamızı alıp, hayali fotoğraf makinemizi alıp, çantamıza hayali bir sandviç hazırlayıp, bir atıştırmalığımızı da beraber alıp dünyanın bambaşka bir yerine uçmaya eğer hazırsanız haydi bakalım görelim acaba bugün Z bizi dünyanın neresine götürüyor? Arkadaşlar, bugün Z ile beraber Avrupa'dayız, Almanya'dayız. Sizlere Guten Tag diyerek gezgin bölümümüzü başlıyoruz. Guten Tag Almanca'da iyi günler demek. Peki sence Almanya'da kaç kişi yaşıyordur? Almanya'da 83 milyon civarı kişi yaşıyor ve Almanya'da Almanca konuşuyorlar arkadaşlar. Peki nasıl ki Türkiye'nin başkenti Ankara'ysa biliyor musun? Almanya'nın da başkenti Berlin. Orası çok kalabalık bir şehir ve gerçekten çok hareketli. Bugün Avrupa'nın en kalabalık ülkesi Almanya'dan sesleniyor bize Z. Bremen mızıkacıları, kırmızı başlıklı kız, Fareli köyün kavalcısı ve uyuyan güzel masallarının yazıldığı ülkedeyiz. Arkadaşlar, bu masallar yıllar önce Grimm kardeşler tarafından yazılmış ve itiraf etmek gerekirse aslında Z'nin en çok ilgisini çeken Bremen mızıkacıları. Ve minik dostum, biliyor musun? Aynı zamanda dünyanın en ünlü müzisyenlerinden olan Bach ve Beethoven da Almanya'dan çıkmış. Bu arada ünlü bilim insanı Einstein'ın da Alman olduğunu biliyor muydun? Hani böyle saçları kabarık kabarık duran tatlı bir amca var ya, işte o kişi Einstein. Yani tarih boyunca birçok bilim adamı, müzisyen ve filozofun ülkesi olmuş Almanya.
Ve tabii ki Z de bu konularla çok ilgili olduğu için ve aynı zamanda yemek yemeyi de çok sevdiği için Almanya'da. Çünkü minik dostum, Almanya'nın o kadar güzel bir yiyeceği var ki bunlardan en önemlisi Alman pastası diyebilirim. Almanya'nın en meşhur tatlılarından ve onun dışında bir de şekilli ve tatlı simitlere benzeyen pretzeller de burada çok ünlü ve çok bilinen. Ha, bu arada Almanya'nın araba teknolojisiyle arası çok iyi ve tabii ki genel olarak teknolojiyle arası çok iyi bir ülke ve arkadaşlar genelde Almanya'nın çok önemli ürettiği araba markaları var. Yani oraya gidersen aslında hem yeni yeni arabalar görebilir, şaşırabilir, bu teknolojiye bayılabilir ve aynı zamanda çok güzel tatlılar ve tabii ki de pretzeller yiyebilirsin. Bu arada Almanya'nın şinitzeli de çok ünlü. Oraya gittiğin zaman mutlaka bir şinitzel ve yanına patates salatası yemeden dönme. Ki zaten Z aslında kesin orada bütün bu yiyeceklerin hepsini yemiştir. Alman pastası, pretzel ve aynı zamanda kesin şinitzel yemiştir. Ve aslında burada görüntüde siz görmüyorsunuz ama bana mutlaka bir gün Almanya'ya gidersem bunları yememi tavsiye etti. Minik dostum, bugün seninle beraber Almanya'daydık. Avrupa'nın en kalabalık ülkesine gittik. Aslında biliyor musun? Orada normal sıradan bir sokakta yürürken etrafındaki insanların Türkçe konuştuğunu duyabilirsin. Nasıl yani? Almanlar Türkçe mi konuşuyor? Hayır. Sadece Almanya'da çok fazla Türk var ve mutlaka bence orada bir Türk'e rastlayacaksın. Yani kısaca bir gün oraya gidersen Türklere merhaba demeyi ve onlarla güzel fotoğraflar çekilmeyi mutlaka ihmal etmemelisin. Minik dostum, şimdi Tanrı'nın dünyanın bambaşka yerlerinde yarattığı insanlar için ve tabii ki ülkeler için Tanrı'ya şükretme zamanı. Nereye mi gidiyoruz? Tabii ki de Müzikli Bahçe'ye. Selam arkadaşlar.
Selam.
Selin'cim nasılsın?
Harikayım. Sen nasılsın?
Ben de harikayım. Neden? Çünkü yine çok güzel bir ilahi seçmişsin.
Neden? Evet.
Sözlerine bakıyorum. Diyor ki kalbimiz hamdla dolu. Hamd galiba şükretmek demek değil mi Selin?
Evet.
Teşekkür etmek, şükretmek.
Hamd, şükran, övgü.
Evet.
Hepsi.
Değil mi? O zaman şöyle, ben de böyle etrafıma baktım.
Evet.
Sana baktım, yanımdasın.
Hı hı.
Yani arkadaşlarımız var ekran karşısında bizi izliyorlar.
Evet.
O zaman bunu görünce gerçekten kalbim hamdla dolu. Çünkü yani baktım ve Tanrı'ya teşekkür ettim. Tanrım sana teşekkür ederim bu güzel şeyler için diye şükrettim.
Evet. Çok güzel bir şey söyledin. Normalde aslında böyle olmasını hiç istemeyiz hiçbirimiz ama sanki günlük hayatımızda koşuşturmacalar arasında hep iyi şeyleri kaçırıyoruz, değil mi?
Doğru, doğru.
Daha çok olumsuz, negatif şeyleri hatırlıyoruz, onları sayıyoruz ve moralimizi bozuyorlar.
Evet, evet.
Ama aslında şunu alışkanlık haline getirsek mesela her gün, mesela günde en az 3 tane hamd edeceğin bir konu, şükredeceğin bir konu, bir olay seçsen, bir şey bulsan ne kadar güzel olur.
Kesinlikle. Evet,
Hem de buna kendimizi alıştırmış oluruz.
evet. Aynen öyle.
Her zaman iyiyi ve olumluyu görmek için.
Evet.
Sen bana bugün 3 tane şükredebileceğin şeyi sayabilir misin?
Tabii ki sayarım. Bugün yolda gelirken çok trafik vardı. Sonra öyle çok sinirlerim bozuldu. Sonra öğretmenim bana okulda kızdı.
Bir dakika.
Öğretmen bana taktı.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bunlara şükrediyorsun galiba.
Nasıl yani ben ama hep böyle yapıyorum ya ben hep bunları düşünüyorum.
Olumsuz şeyleri saydın.
Doğru, tamam. Şimdi hatırladım.
<laughs> Arkadaşlar, evet.
Ya ben alışmışım ya hep öyle. Arkadaşlarımız da beni anlamıştır. Biz hep alışmışız ya hep böyle işte böyle böyle bu oldu diye.
Aslında evet. Ne zaman olumlu bir şey bulmaya çalışsak beynimiz o kadar alışmış ki olumsuz şeyleri düşünmeye direkt onlar çıkıyor ağzımızdan ama galiba orada biraz susmamız ve düşünmemiz lazım.
Pardon. Doğru. Bir daha sor.
Hadi bakalım bugün şükredebileceğin 3 şeyi bana say.
Tamam. Sağlıklıyım.
Evet.
Sen yanımdasın.
Ay ne tatlı.
Ve de biraz sonra galiba senin bahçende bana en sevdiğim keki ikram edeceksin. Senin yaptığın bana.
Bilmiyorum, sürpriz.
O zaman biri gitti. Eğer yoksa gitti şükür sebeplerimden.
Var var, bir sürpriz var.
Tamam. O zaman evet.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum bana bu güzel bakış açısını kazandırdığın için.
Rica ederim.
Geçelim mi ilahimize?
Hadi geçelim.
Tamam.
Hozanna, Hozanna, Hozanna göklerdekine. Hozanna, Hozanna, Hozanna göklerdekine. İsmini yükseltiriz, kalbimiz hamdla dolu. Yüceltilsin Rab Allah'ımız, Hozanna göklerdekine. Görkem, Görkem, görkem krallar kralına. Görkem, görkem, görkem krallar kralına. İsmini yükseltiriz, kalbimiz hamdla dolu. Yüceltilsin Rab Allah'ımız, görkem krallar kralına. Harika. Çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğin için.
Ben teşekkür ederim Selin.
O zaman bir sonraki ilahimizde görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Tanrı'nın Sözü bölümüne hoş geldin minik dostum. Mini Kent'in en güzel bölümü Tanrı'nın Sözü bölümü. Çünkü bu bölümde kutsal kitapta yazan yeni yeni hikayelere çalışıyoruz ve Tanrı'nın yepyeni yönlerini keşfediyoruz beraber. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber üzerinde çalışacağımız hikaye aslında bir şifa hikayesi. Tanrı'nın nasıl insanlara şifa verdiğini ve aslında alçak gönüllü olmamız gerektiğini anlatan bir hikaye. Bugünkü öykümüzün adı Hizmetçi Kız ve Gururlu Komutan. Bugün Nora ablan sana bir öykü okuyacak. Eğer hazırsan aynı zamanda görseli de var. Hadi bakalım başlayalım beraber okumaya. Naaman çok önemli bir ülkede, çok önemli bir orduda, çok önemli bir adamdı. Sanırım anladın. Yani o çok çok önemli biriydi. Ne var ki Naaman hastaydı. Cüzzam hastasıydı. Cüzzam hastalığını daha önce hiç duydun mu? Cüzzam, hissetme duyunu kaybetmene neden olan kötü bir hastalıktır. Sen hiç farkında olmadan vücudundan parçalar düşer. Mesela parmağını bir kapıya sıkıştırdığında ya da ayak parmağını kötü bir şekilde çarptığında. Aslında kulağa belki komik gelebilir belki ama hiç komik değil yaşayan kişiler için. Ve Naaman kesinlikle bu duruma gülmüyordu. Çünkü canı gerçekten çok yanıyordu. Bu hastalığın bir çaresi yoktu ve iyileşmek mümkün değildi. Kim için? İnsanlar için mümkün değildi. Ama bizim Tanrımız için imkansız diye bir şey var mı sence? Eninde sonunda bu hastalık ölüme neden olurdu. Naaman'ın gerçekten de yardıma ihtiyacı vardı.
Naaman evinde çalışan küçük bir hizmetçi kız vardı Naaman'ın evinde. Ve o Naaman'a yardımcı olabilecek birini tanıyordu. Ama bir sorun vardı. Naaman onun düşmanıydı. Bundan kısa bir süre önce Naaman'ın önderliğindeki bir ordu küçük kızın İsrail'deki evini işgal etmişti. Bütün ailesini öldürmüş ve onu Asur ülkesine götürerek köle haline getirmişti. Ne kadar kötü bir şey yapmış Naaman. Küçük kızı her gece ağlaya ağlaya uykuya dalardı. Çünkü her şeyini kaybetmişti. Bu kız neden şimdi Naaman'a yardım etmek istesin ki? Şüphesiz ondan nefret ediyordu. Çünkü ailemize zarar vermiş birine sevgi ve yardım vermek hiç kolay olmasa gerek, öyle değil mi? Genelde ailemize zarar veren kişileri sevmekte zorlanabiliriz. Bu çok normal. Aslında normal hizmetçi kız ondan intikam almalıydı. Öyle değil mi? Ona karşı yaptığı kötü şeyler için cezalandırılsın istemeliydi. Bunu beklerdin değil mi normalde minik dostum? Çünkü bizler genelde böyle durumlarda böyle hissedebiliriz. Ama bu kız Naaman'dan nefret etmek yerine onu sevdi. Ona kötü davranmak yerine onu affetti. Kız Naaman'ın eşine giderek "Efendim, ben Naaman'ın iyileşmesini istiyorum," dedi. İsrail'de Elişa adındaki bir adam onu iyileştirebilir. Tamam giderim dedi Naaman ve at arabalarına bir sürü eşya koyup zırhını giyinerek yola çıktı. En iyisi ben saraya gideyim. Çünkü benim gibi önemli birisi ancak bir sarayda iyileşmeli diye düşündü. Böylece hızlıca İsrail'e ve oranın kralına gitti. Lütfen beni iyileştir. Baksana ne kadar acı çekiyorum. Ben bir sürü şey yapabilirim dedi kral. Ama seni sadece Tanrı iyileştirebilir. O anda Elişa'nın gönderdiği bir haberci saraya geldi. Naaman'ı bana gönder diyordu mesaj. O zaman Naaman kalkıp Elişa'nın evine gitti. Ama Elişa kapıyı açıp da Naaman'ı karşılamaya çıkmadı bile. Sence kibirli Naaman bu durumda ne yapmış olabilir? Sadece bir hizmetçisini yolladığını gördüğünde Elişa benim kim olduğumu bilmiyor mu canım dedi kendi kendine. Ne var ki hizmetçinin ona söyledikleri onu daha da sinirlendirdi. Hizmetçi ona şöyle dedi. Naaman git şu nehirde yıkan dedi. Yıkanayım mı? Diye güldü Naaman. O iğrenç pis nehirde mi yıkanayım yani? Herhalde şaka yapıyor olmalısın.
Düşünerek etrafına bakındı ama kimse şaka yapmıyordu. Sıradan bir insan o nehirde yıkanabilir diye düşündü Naaman. Oysa ben Naaman'ım. Bu insanlar benim ne kadar güçlü ve ne kadar tanınmış biri olduğumu bilmiyorlar galiba. Ben çok önemli birisiyim. Tanrı'nın beni iyileştirmesi için benden önemli bir şey yapmamı istemeli. Herkesin yaptığı bir şey yaparak iyileşecek değilim herhalde. Böylece Naaman öfkeli bir şekilde atını binip gitti. Naaman'ın ihtiyacı olan tek şey hiçbir şeydi. İşte o hiçbir şey Naaman'da yoktu. Çünkü Tanrı'nın bize şifa vermek için karşılığında bir beklentisi yoktur minik dostum. Yani bizim insanlardan farklı ve özel bir şeye sahip olmamız gerekmiyor. Tanrı Naaman'ın içinin dışından daha hasta olduğunu biliyordu. Böyle düşünen bir insan, bu kadar kibirli bir insan zaten kişilik olarak aslında hastalıkları var demektir. Naaman çok gururluydu. Tanrı'ya ihtiyacı olmadığını düşünüyordu. Kalbi doğru şekilde çalışmıyordu. Bir şey hissetmiyordu. Yani aslında Naaman gerçekten hastaydı. Yani aslında Naaman'ın yüreğinde cüzzam vardı. Tanrı Naaman'ın vücudunu iyileştirmekle kalmayacak, onun gururunu da iyileştirecekti. Yani Tanrı ona tamamen şifa verecekti. Sonunda Naaman nehirde yıkanmaya ikna oldu. Ve bunu yaptığında vücudu hemen bir bebeğinki gibi yumuşacık oldu. Cüzzam dışarıdan görülebilen bir şeydir minik dostum. Ve hatta cüzzamlı insanlar toplumdan değer görmezler. Bu bulaşıcı bir hastalık olduğu için iyileşmesi de çok zordur. Ve Naaman tamamen iyileşti. Naaman bunun için Elişa'ya para ödemek istedi. Seni iyileştiren Tanrı'ydı. Ona para veremezsin diye itiraz etti Elişa. Bunun bir ücreti yok ki. Böylece çok ama çok hasta olan bir adam iyileşti. Ve bu bağışlamayı seçen bir hizmetçi kız sayesinde oldu. Tanrı günahında cüzzam gibi olduğunu biliyordu. Çocuklarının kalpleri doğru şekilde çalışmıyordu. Ve eninde sonunda bu yüzden öleceklerdi. Yıllar sonra Tanrı başka bir hizmetçi gönderdi. Ve o da tıpkı o çocuk gibi hiç kibiri olmadan herkesi affederek insanların iyileşmesi için çabaladı. Ve sen onu çok iyi tanıyorsun minik dostum. O İsa Mesih'ti. Bugünkü hikayeden şunu anlayabilirsin. Aslında Tanrı'nın sana şifa vermek için senden hiçbir beklentisi yok. Tanrı sana şifa vermek için hazır bekliyor. Ama senin kibirli olmayıp Tanrı'nın sözünü dinlemen gerekiyor. Ve tabii ki ona dua etmen. Ve aynı zamanda burada o küçük hizmetçi kız aslında affetmesi imkansız gibi görünen birini affederek ona yardım etti.
Yani senin aslında birini affetmen onun hayatında ne harika bir şeye yol açar. Bunu bilemezsin. Bu yüzden insanları affetmeye çalış, olur mu? Bu konuda zorlanırsan Tanrı'dan yardım iste. Çünkü Tanrı belki de birinin kurtuluşu için o planda seni kullanmak istiyor olabilir. Minik dostum, Nur ablamın anlatacakları bugünlük bu kadar. Seni çok ama çok seviyorum. Seninle Mini Kent'te yine aynı saatte buluşacağız. Ama o zamana kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.
Merhaba be.
Merhaba Zi. Aa, o elindeki ne öyle?
Bak. Bu benim hem biyometrik hem asimetrik fotoğrafım.
Aa, çok güzel çıkmışsın. Biraz siyah beyaz gibi. Ne için bu?
Pasaport.
Aa, vize alacaksın demek. <laughs> Çok güzel. Hadi bakalım devam edelim. Geçen bölüm nerede kalmıştık?
Konya, Konya yolundaydık.
Senden de hiçbir şey kaçmıyor Zi.
Ben de o yüzden Konya'yı araştırdım. Konya Türkiye'nin en büyük iliymiş ya.
Yüz ölçümü bakımından evet. Çok büyük bir il. Aynı zamanda da en kalabalık 7. şehrimiz.
Oh, peki en kalabalık şehrimiz neresi?
Tabii ki İstanbul.
Hah.
İstanbul aynı zamanda Avrupa'nın da en kalabalık şehri.
Vay be, amma insan var. Kaç tane koyun var peki? Niye saymıyorlar?
Bilmem, belki de sayıyorlardır. Bence biz ikimiz hepsine yeteriz, boş ver.
Heh, çok alçak gönüllüsün be.
Şaka yapıyorum Zi, hemen ciddiye alma.
Tamam tamam. Gerçi haksız da sayılmazsın. Sayende genç kardeşlerimize Elçi Pavlus'un yolunu anlatıyorsun.
Ne yapalım, devam edelim mi?
Edelim tabii.
Tamam. Hangi kameraydı benim? Heh, şu. Pavlus Konya'ya gelir. Buradaki insanlara İsa Mesih'in öğretisini anlatır. Kentte Yahudiler dışında Yunanlılar da vardır. Etkili konuşmalarla birçok kişi İsa'nın öğretisine iman eder. Halk arasında kötü niyetli insanlar yine vardır. Pavlus artık tecrübelidir ama vaazlarını bitirdikten sonra çok durmaz, şehri terk eder. Nereye? Listra ve Derbe'ye doğru yola çıkar.
Listra, Derbe.
Aman aman, sakın ezber yapmaya girişme.
Ah, yok yok, anlamaya çalışıyorum. Zor isimler.
Tamam, ben yardımcı olacağım. Listra, Konya'nın güneybatısında bulunan bir yer. Derbe'de günümüzde Karaman ili sınırlarında olan bir kent.
Tamam.
Heh, güzel.
Ve ona ihanet edeceği vakte kadar yanında bulunan Barnabas bazılarına devam ettiler. Burada aynı zamanda bir mucize yaşandı.
Oh, nedir o?
Hemen anlatıyorum. Pavlus'un gözü konuşma sırasında bir adama takıldı. Göz göze geldiklerinde Elçi Pavlus bu adamın yüzünde iyileşmek isteyen bir insanın masum yüzünü gördü ve o anda yüksek sesle "Ayağa kalk, dikil" dedi. Tam bu sırada kötürüm adam birden ayağa kalktı, yürümeye başladı. İyileşti yani. Pavlus'un bu mucizesini gören topluluk çok etkilendi.
Her şey çok güzel gitmiş.
Ah, pek sayılmaz. Halk onları tanrı sandı. Hatta sunağa adak adamaya bile çalıştılar. Pavlus onları güçlükle durdurdu ve şöyle dedi. Ey insanlar, nedir bu yaptığınız işler? Biz de sizin gibi Adem oğullarıyız. Sizlere sevinç ve müjdeyi iletiyoruz. Sonra putları gösterdi. Bu değersiz şeylerden diri Tanrı sevgisine dönesiniz diye dedi.
Vay be!
Ya terslikler bununla da bitmedi. Peşlerinden gelen birkaç kışkırtıcı halkın arasına karıştı. Hatta Pavlus'a taş attılar. Taş onu bayılttı. Öldü sandılar ve onu kentin dışına doğru sürüklediler.
Sonra?
Sonra öğrencileri gelip onu kurtardı. Kendisine gelen Pavlus ayağa kalkıp şehre geri döndü ve Barnabas'la birlikte şehri terk edip Derbe'ye gitti.
Heh, Derbe.
Evet, Derbe. Derbe, Elçi Pavlus'un ilk yolculuğunun son durağı. Buradan sonra geri dönecekler artık. Elbette Derbe'de de birçok kişi İsa Mesih'in müjdesini duyup iman etti. Dilersen dönüş yolculuğunu da sonraki bölüm anlatalım.
Olur, ben de hemen sana sorumu sorayım öyleyse.
Aa, hiç kaçırmıyorsun. Sor bakalım, hazırım.
Saray, çekme ve kağıt helva çeşitleridir. Doğru mu? Yanlış mı?
Ya şimdi ama bak canımı çektirdin ha.
Hadi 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 gidip yiyelim, hadi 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 hadi.
Dur dur dur, nereye ya, dur. Daha soruyu cevaplayacağım.
Hadi hadi cevapla hemen.
Doğru diyorum.
Heh, harikasın. Hemen anlatıyorum. Helva, şeker, yağ, un veya irmikle yapılan bir tatlı. Bilinen helvanın yanı sıra un, pudra şekeri ve tereyağı ile yapılan çekme helva da Türk lezzetleri arasında yer alıyor. İçine dondurma konarak pek güzel yenen ve bayat ekmek, kakao, tereyağı, pekmez, süt gibi besinlerin karıştırılarak yapıldığı kağıt helva da kültürümüzde pek sevilen bir ürün. Helva yapılışı usulleri çok farklı olsa da birçok gıdaya verilen ortak bir isim.
Vay Zi, süpersin.
Ben gidiyorum, hadi takip et.
Dur, nereye gidiyorsun? Ay, daha mesajımızı vermem lazım. Bakın kameram bu muydu benim? Evet, sevgili kardeşlerimiz, aşırıya kaçmadan tüketin şekeri ve tatlıyı. Tabii ailenize danışarak. Geldim ben de Zi. Koş, koş helvacıya.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.